Gelsene.
Geldim. Ne yaptın ya? Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhabalar. Bugün ne yapıyoruz?
Bowling devirmece oynuyoruz.
Bowling devirmece. Neyle devireceğiz bunları?
Balonla. Ah, ne yaptın?
Balonlarla. Nasıl devireceğiz? Balonları şişireceğiz.
Biraz daha değiştirdik.
Ondan sonra şişirdikten sonra serbest bırakacağız. Fiu diye gidecek balonlar ve labutları devireceğiz. Labutları deviren bir puan alıyor. Bir labut bir puan.
Evet.
Şimdi hazırsak başlayalım.
Başlayalım.
Benim olduğum yerden vurmaya çalışacağız. Gel bakalım. Balonları başlayalım şişirmeye.
Şişirmeye değil de getirmeye demen gerekti.
Ha, sen bir tane balonu geçir ucuna.
Hmm.
Böyle yukarı kaldır.
<laughs>
Sıkı tut, sıkı tut. Şuradan tut, sıkı. Şimdi yeter bu kadar.
Sonuna kadar şişiriyoruz arkadaşlar.
Yeter ya. Daha şişireyim mi?
Ben şöyle tutayım.
Dur. Şişireyim. Kaçma, gel buraya. <laughs> Niye kaçıyorsun? Heh. Tamam mı? Tut şimdi, gel böyle. Yerimiz burası. Nişan al. Hazır.
Kaçırıyor.
Bırak. Nişan aldıktan sonra.
İnşallah yazıyorum.
He?
Ve bıraktım.
Aa, vuramadın, vuramadın. Bir tane kaçtı. Getir bakalım, sıra bende. Şimdi.
Arkadaşlar kırmızı aldık.
Şimdi sıra bende. Kaçma. <laughs>
Hayır. Bana geliyor.
Kaçma. Evet, sıra bende. Başlıyorum.
Arkadaşlar.
Başlıyorum. Buradan vurabileceğim mi bakalım. Bırakıyorum. Bir tane vursam bir puan. Ah be! Vuramadım.
Nerede bu ya?
Vuramadım. Gel, sıra sende. Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam. Al bakalım. Tut ucundan. Şuradan. Geç bakalım. Hazır.
Nişanım.
Nişan al.
Aldım.
Al.
Aldım.
Aldıktan sonra istediğin zaman bırakabilirsin.
Bir, iki.
Aa, çok yakından geçti. Sıra bende. Sıfır.
Ama böyle geldi şuraya düştü.
Sıfır sıfır şu an.
Sıfır sıfır.
Sıra bende. Kırmızı benim balon. Sen, sen, <laughs> sen mavisin. Ben kırmızı. Kaçma, gel buraya. Bu sefer ben vuracağım, bak görürsün. Hazır mıyım? Ben hazırım.
Tuttum balonu. Hazır. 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 Tam nişan aldım.
Sarı mı alacaksın?
Güzel nişan aldım bu sefer. Bırakıyorum. Bir, iki, üç. Aa! Devrilmedi ama sayılır mı?
Sayılmaz.
Devrilecek mi illa?
Evet, ileride yüksek.
Ya tamam, gel sıra sende.
Şuradan
Hazır. Hazır. Biraz daha yaklaşabilirsin.
şöyle biraz eğilmeler.
Biraz daha yaklaşabilirsin.
Yaklaşabilir miyim?
O, o kadar da değil. Tamam. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. <laughs> Hadi vur çabuk vur hadi. Kaçmasın. Hadi. Nişan aldın mı?
Aldım ve...
Allah bana geldi.
Hayır, ben kaçtım.
<laughs> Senin şey bayağı bir yamuk galiba. Hazır.
Sarı mı vuracaksın? Evet.
Vuracağım ben. Hangisini vursam vurayım vurayım artık bir şey.
Ya, yakında.
Aa! Ya çok yakından geçiyor ama vur, vuruyor, devirmiyor.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Devirmiyor, söyle.
Devrilmiyorsa o zaman o zaman devrilen iki puan. Bunlar devrilen iki puan alsın. Buraya koyan bir puan alsın.
Değmek de o zaman puan olsun, tamam mı?
Değmek tamam.
Kaçma, kaçma. Kaçma. Nereye kaçıyorsun?
Hayır.
Bu kesin vurursun bununla.
Evet evet vururum.
Şu hala sıfır sıfır mıyız? Gerçi ben bir tane değdirdim ama. Sıkı tut. Tuttun mu? Bırakıyorum. Bıraktım. Hazır.
Evet.
Hazır.
Ben kendi rengimi devireceğim.
Ha işte dili devir. Fark etmez.
Bir, iki.
Ah, yanından geçti. Yok, puan veremiyoruz buna. Hazır mıyız?
Evet.
<laughs> Al seni vuracağım bu sefer. <laughs> Tamam tamam, labutları vuracağım. Bu sefer yaklaşayım birazcık şöyle ya. Vuruyorum. <laughs> Az kalsın seni vuruyor değil mi? <laughs> Hiç vuramıyoruz ya. <laughs> Vurayım.
Git ayaklarına yaparım seni.
Geliyor. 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 <laughs> Saçından vurdum galiba.
Saçından vurdum.
<laughs> Ya bu oyun çok amacını amacını şaştı bu oyunun ya. Labutlara vuruyorduk, birbirimizi vurmaya başladık. Sen orada dur, labutlardan vazgeçtim ya. Sen balonu yakalamaya çalışabilir misin oradan?
Tamam o zaman oyunumuzu değiştiriyoruz arkadaşlar.
Tamam mı? Oyunu değiştirdik. Labutları vuramıyoruz, bari başka bir şey yapalım. Sen şimdi ben oraya doğru atacağım.
Balon tutmaya çalışacağım.
Ben oraya atacağım, sen balonu tutmaya çalışacaksın. Eğer balon e, koltuğa değerse ben kazanıyorum. Tamam mı?
Ha.
Koltuğa değdirmemeye çalışacağım balonu. Hazır. Balonumu şişirdim. Tam ortaya geç istersen. Bu tarafa atarsam yetişemezsin. Kaleci gibi yani, tamam mı? Geliyor.
Hayır buraya.
Geliyor. <laughs> Atıyorum. Şuradan vurayım. Oh, duvara çarptı.
Kaloriferin oraya gitti.
Aa, takıldı oraya.
Buraya gitti.
Orada mı? Takıldı mı?
Oraya kaloriferin oradan ısınma soğutma yeri var ya, oraya gitmiş.
Tamam. Tamam, getir bakalım.
O kadar yetenekli olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyor muydun? Tamam. Ha.
Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyorum.
Hazır mısın kaleci?
Evet.
<laughs>
Bir sıfır oldu.
bir sıfır ama ben duvara çarptırdım. Sayılmaz, koltuğa çarpması lazımdı. Dur, daha başlamadık. Geç bakalım kaleci. Şuradan atayım, şuradan atayım, şuradan atayım. Geliyor, geliyor, geliyor. Gol!
Ya! Gol yok.
<laughs> bir sıfır. Şimdi bir sıfır oldu, tamam mı? İkinci...
Hadi var var var.
<laughs> İkinci geliyor, ikinci geliyor. Hemen çabucak atmalıyım. Oo, geri git, geri git, geri git. Oradan yakalayamazsın ki. Bence geri git. Geliyor. Oradan <laughs> buraya atsam ne yapacaksın? <laughs>
Oraya sonra ben buraya geçerim tabii.
Bir, iki, üç. Gol! <laughs>
Ya!
Geliyor. Geliyor.
Gel ya.
Geliyor.
Ya!
Kaçma. Kaçma. Kale boş. Kale boş. Hemen atarım kaleye. Ni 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 ni. Geliyor. <laughs> Aa, tuttu. <laughs> Üstünde kaldı.
Evet.
<laughs> Aa, iki bir oldu. iki bir. Hemen ver. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Ha, hazırsan al o zaman sana.
Bu arada benim yüzüm kıpkırmızı oldu.
<laughs> Koşturmaktan. Evet, ikinci. Kaç kaç? iki bir. iki bir. iki bir. iki bir. Bakalım bunu ne yapacağım? <laughs> Atıyorum. Atıyorum. Çok yaklaşma. Geldi. Ah be, yine üstüne geldi. iki iki. iki iki yerde yerde yerde.
Nerede bu balon?
iki iki ver bakalım.
Olur.
Ver bakalım.
Buyurun.
<laughs> Geri gel.
<laughs> Yukarı. Ben yukarıda yok.
<laughs> üç iki. Kaloriferin oraya gitti. Yanıma kadar geldi. Kale boş. Kale boş. <laughs> Kale boş. Atıyorum. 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 Şu aradan atayım bari. Aa, gol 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 gol. Kol kolun arasından kaçtı.
Burada.
Ha, getir. dört iki. Son.
O zaman burada.
Son atıyor. Son atışım. beş olursa ben kazanacağım.
Böyle bacaklarımı da böyle böyle yaparım ben.
Hı? Ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun?
<laughs>
Kaleci çok rahat şu an, yatıyor. Ama başına geleceklerden haberi yok. Dolduruyorum. <laughs> Ayaklarınla mı kurtaracaksın? He? Evet. Gelsene.
Geldim. Ne yap?
Ya. E şimdi balon nerede?
<laughs> Aşağıya bak, yere bak yere.
Yere bak.
Tüh, vuramadım ya. Şimdiki son atışım.
Arkadaşlar.
Son atışımı
Ben biraz yüzümü tazeledim de.
<laughs> Tazele.
Krem sürdüm.
Son atışımız.
Yüzümü tazeledim.
Son. Beş olursam ben kazanıyorum. <laughs>
<laughs> Ya şimdi ne olur? Benim için.
Geliyor, geliyor. Gol! Gol, gol, gol. Beş iki ben kazandım. Zırlama. Zırlama. Bakalım ne kadar uzağa atabiliyoruz. Atmak ister misin? Eylül. Atmak ister misin?
Evet.
Gel. Şu kapıdan geçirebilecek misin bakalım?
Kapıdan geçirmem.
Şuradan çok sıkı tutman lazım.
Sıkı sıkı tutacağım.
Dur bekle. Aa!
Arkadaşlar.
Nereye fırladı ya? Bekle. Kapı, kapıya nişan al, kapıya nişan al, kapıya.
Bir, iki.
Kapıdan geçirebileceğim. Yere attın ya. <laughs> Biraz, biraz havaya atsana onu.
Ya arkadaş.
Nerede?
Şurada, şurada.
Geçmedi kapıdan değil mi? Sayılmadı. Hazır mıyız? Kapıya nişan al. Biraz havaya kaldır ama ya. Yere gidiyor.
Bir, iki.
Evet. Allah! <laughs> Nereye gidiyor? <laughs> Yere gitti ya. Yamuk o balon.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Ha?
Ben yeni bir oyun buldum kendime.
Neymiş o?
Bu, ama bunu bir tur oynayacağım. Böyle, böyle biz balonun peşinden giderek yakalamaya çalışacağım.
Yuh, balonun peşinden giderek nasıl yakalayacaksın babacığım? Balon hızlı gidiyor.
Yakalayabilirim ben.
İyi tamam, sen bilirsin bir tane.
Evet, evet, oynayalım.
Ha, atıyorum ben o zaman bir tane.
Şunu, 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 şunu.
Bir tane atacağım ben o zaman. O yamuk o ya.
Yamuk mu?
Bütün balonlarımız gitti. Düzgün balonlarımız. Yok mu orada balon? Buradan girerken Eylül'ü vurmam lazım. Çabuk olmam lazım gelmeden. Hemen vurayım şunu. Buldun mu?
Hayır.
Tamam gel, boş ver. Gel gel.
Ya.
<laughs> Vuramadım. Kapının arkasından gitti. <laughs> Arkasına geçti kapının. <laughs> Orada mı?
Aa.
Bütün balonlar oraya bir toplam.
Evet.
Tamam, topla balonları. Tamam, şimdi bir tane atacağız.
Ay şu tacı da çıkartayım.
Heh, çıkar.
Allah aşkına ya.
<laughs> Tamam, ver bakalım.
Ah.
On hazır. Kalk kalk. Vallahi vururum bak. Vururum, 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 vururum. <laughs> Hadi koştur. Yakalayacağım balonu. Bekle. <laughs>
Yakalamak istiyorum.
Ha? Tamam yakala. Nasıl yakalayacaksın? Çok merak ediyorum ben seni. Havaya mı atayım?
Havaya bak.
Tamam. Havaya atıyorum. Düşerken yakala.
Bir, iki, üç de.
Bir, iki, üç.
<laughs> Gitti başka yere fırladı ya.
Ay Allah'ım yarabbim.
Son kez yakala, tamam mı?
Ben bayıldım.
Şişiriyorum balonu. Yoruldun sen de koşturmaktan.
Saçımı eller misin?
Ne olmuş saçına? Islak. Terlemişsin. Kapıdan geçmemesini çalış.
Ya.
Tamam mı?
Tamam, kapıyı kapatayım.
Kapatma kapatma. Ben kapıdan geçirmeye çalışacağım. Sen yakala, tamam mı?
Tamam.
Hazır. Geliyor. İnşallah düz gider. Düz yaptım ama. Hazır. <laughs> Yere düştü.
Burada.
Kapı, geçti kapıdan ama. Yakalayamadı. <laughs> Yavaş yüzüne gelir. Arkadaşlar çok yorulduk. Kendinize iyi bakın. Eylül iyi misin? Kıpkırmızı oldun.
<laughs> Ben bakın.
Ter içinde kaldık. <laughs> Ter içinde kaldık. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bye bye. Bir şey diyor musun Eylül?
Evet diyorum ama pek de diyemiyorum.
Pek de diyemiyorsun. Çok yoruldun çünkü.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur şöyle veda diyeyim size.
Nasıl veda edeceksin?
Bye bye.
Aa! <laughs>
Yanlış yere attım arkadaşlar.